Hı hı.
Masadan ne zaman kalkılmalı?
Ee, çok çok değerli bir soru. Ee, şimdi bir kere masaya gelirken ne için geldiğimizi bilerek gelmemiz lazım. Yani masadan kalkma anı, hani o önündeki kağıtları şöyle masaya vurup <laughs> e, seninle daha sonra görüşeceğiz deyip kalkıp gitmeden önceki an, hani şunu yapmadan önce bir kere e, duygusal zeka kavramı bize diyor ki altı saniye bekle.
Görüşürüz.
Yani bu bilimsel olarak altı saniye o beyne kan gitme olayı, hani o amigdalanın beyindeki o hani kontrol ele geçirmesi gibi çok tehlikeli kısımlar, bir altı saniye bekle. Belki Türkler için bu on saniye olabilir. Yani bizim biraz <laughs> daha fazla sakin kalmamız gerekebilir. Mutlaka bir ara alın. Yani kalkmak istemeden önce mutlaka bir ara alın. Bir beş dakika ara isteyin. Oturun bir düşünün. Beraber geldiğiniz insanlar varsa onlara onlara danışın. Ee, telefonla birisini arayın. Dışarıdan birisi görsün. Tek başınaysan kalkmak daha kolay oluyor. Çünkü kimse olmadığı için yanında. Hani ee, daha sonra ne bedeller ödeyeceğinizi düşünün. Yani çünkü o masaya niye geldin sen? Yani e, bir e, şirket birleşmesi anlaşması mesela ya da bir gayrimenkul satış anlaşması e, ya da işte bir e, araba alım satımı, yani bütün süreçlerde sen o masaya niye oturdun? Ne istiyordun? Muhtemelen e, karşındaki insan senin istediğin bir şeyi çok büyük bir kısmını veya tam tamını verebilecek bir ürüne veya hizmete sahip ki sen orada oturuyorsun. Boş boş oturmaz kimse. Yani e, bütün gün böyle hani işi gücü yoksa bir insanın belki müzakere yapar saatlerce ama çok e, enerji alıcı bir şey müzakere baktığında. O yüzden hani çok dikkat etmek lazım. Karşımızdaki kişi mutlaka bizden bir şey istiyor da müzakere ediyor bizimle. Sen o masaya niye geldin? Ne için geldin? Ve karşındaki kişiden bunu alamazsan elini sıktın, kapıdan dışarı çıktın. Seni ne bekliyor burada? Senin C N A ve BATNA analizi konuştuk yani. Senin B planın var mı? B, B planın kuvvetliyse eğer, B planın çok iyiyse, karşı taraf sana elli birimlik bir şeyden bir birim fazla vermem diyorsa ama sana dün elli dört birim teklif geldiyse o masadan gül oynaya kalkarsın. Ve karşımda gül oynaya kalkan birisi olduğunda benim teklifimin çok iyi olmadığını ben anlıyorum zaten. Bir, bir insan bu kadar rahat olmamalı, anlatabiliyor muyum? Bir yerde bir sorun var. Yani benim teklifimden daha iyi teklif ona geldi. Yani bir, niye o masaya geldin sen? İki, onu hatırla. İki, yaptığın B planı analizi, e, C N A analizi ne gösterdi sana? Masadan kalktığında o B planından daha iyi bir şeyle uğraşacak mısın? Üç, o bedeli ödemeye razı mısın? Yani sen yedi kişilik bir konsorsiyumu temsil ediyorsun ve sen masadan kalktığında döndüklerinde ne yaptın dediklerinde ya adam sinirlendirdi beni kalktım. Ama yani temsil ettiğin insanlar var. Yani senin şeyin kaç? Hani yüzden kaç baktığında hani. O yüzden e, bir kere hesap vereceğimiz insanlar var mı? Onlar ne düşünürler? Başkasının beynini kiralamak diyoruz buna biz. Hani o, o burada olsaydı kalkar mıydı gerçekten gibi bir şey.
Bir de e, masadan kalkmak e, o anda çok çekici bir e, süreç olarak gelse de uzun dönemde fayda sağlayacaksa kalkılabiliyor. Şunu söylemeye çalışıyorum. Şartlar yerinde değilse, koşullar olmamışsa, işte insanlar, doğru insanlar o masada yoklar ise e, siz o masadan kalkmayı isteyebilirsiniz. Fakat burada önemli olan şey de şu, güzel kalkmak lazım. Yani siz masadan kalktığınızda o koltuğun boş olarak kalmaya devam etmesi lazım. Çünkü başka birisi oturacaksa ona ve siz döndüğünüzde yerinizi bulamayacaksanız ödeyeceğiniz bedel çok büyük olabilir. Yani masadan kalkıp kalkarken bunun sözünü alabilirsiniz. Yani işte Sinan Bey, ben ee, şimdilik ne yazık ki sizden istediğim bir teklifi duyamadım. Siz yine birkaç kişiyle görüşün isterseniz. Ama benim teklifim X, siz bana Y diyorsunuz. Yakınlarda bir yerlerde buluşabileceğimize inandığınız zaman da görüşelim sizinle. Ee, ama sizi tanıma, tanıdığıma çok memnun oldum. Ee, çok keyif aldım sizinle konuşmaktan. Kendinize iyi bakın. Saygı ve sevgiyle kalktığınızda masadan dönüşünüz kolay olur baktığınızda. Ee, bir yöntem de karşı tarafın silkelenip kendine gelmesi için yapılır. Bak kalkar giderim Sinan dersin ve kalkıp gidersin bu arada. En başta söylersin ama bunu. Sinan bak şunu yaparsan kalkıp gideceğim ve sen yapıyorsun ve ben masadan kalkıp gidiyorum. Masadan kalkma işi önden söylendiğinde kötü olmuyor. Yine Chris Voss'tan öğrendiğimiz bir şey bu. Kötü haber, önden sana kötü bir haberim var diye söylenmeye başlandığında karşı taraf gardını alıyor.
Self-accusation audit.
Evet. En kötüsüne razı oluyor ve siz bir şey söylediğinizde bir rahatlıyor. Çünkü bu muydu diyor. Yani bana söyleyeceğin. Tabii ki aman canın sağ olsun diyor. Sağ ayna kırılmışsa kırılmış, canın sağ olsun yaptırırız diyor işte. Burada önemli olan şey şu. Bir mesaj vereceksen birine veya birilerine masadan kalkarsın. Ama o mesajı verirken dikkatli olmak lazım. Önden ne zaman kalkacağını söyleyeceksin ve o şey olursa kalkarsın. Ya da orada söyleyeceksin. Bak bir daha böyle bir şey olursa kalkarım, o zaman kalkarsın. Ama masadan kalkmak için e, o masaya niye geldiğini unutma. Sakinleş, kendine gel. Hala kalkmak istiyorsan kalkabilirsin. Bedelini ödeyebiliyorsan kalkabilirsin. B planın daha güzelse kalkabilirsin. Ee, ama yani e, her şekilde de yani o geçirilen zaman çoğunlukla masada kalmayı gerektirebiliyor. Kalkmak istediğin zaman da yanlış bir karar değildir hiçbir zaman. Hiçbir e, müzakere adımı yanlış değildir. Geçmişe dönüp baktığında e, sana yanlış gelebilir ama o anda bir eylemde bulunuyorsan bulunmuşsundur. Yani bedelini ödemeye razı mısın? Otur bir düşün bak. Ödemeye razıysan, güzel bir B planın varsa kalkarsın tabii ki. Niye kalkmıyorsun yani?